İşimizi seviyorsak, motiveysek her sabah kalkar işe gideriz değil mi? Elimizden geleni de yapmaya çalışırız. Toplantılarda fikrimizi söyler ekip arkadaşlarımızla, ihtiyaçlarımızı paylaşır. Daha iyisi için aslında uğraşırız. Çünkü içten bir bağlılığımız vardır. Hem işe hem de insanlara. Ama bazen de işe gideriz. Evet, kalkıp yine bedenimizi götürürüz işe ama mail gerekiyorsa atarız, toplantı gerekiyorsa gireriz. Ama aslında çoktan sessizce veda etmişizdir. Ne yönetici ne de çalışanlar bunu fark etmemişlerdir. İşte buna duygusal kopuş diyoruz ve eğer fark edilmezse zamanla gerçekten bir sessiz istifaya dönüşür. İşte bugünkü konumuz bu. İşin İçinde İnsan Var podcast serisinin 3. bölümüne hoş geldiniz. Ben Yasemin. Bugün bunu konuşacağız.
Herkese merhabalar, Gökhan ben. Bugün duygusal olarak kopmayalım istiyoruz ve programa başlıyoruz. Neler hazırladın Yasemin bize?
Vallahi neler hazırladım. Bu konu çok gündemde, özellikle pandemiden sonra insanların iş hayatına karşı artık böyle bir adım geriden çok da yaklaşmak istememesi durumu. Farklı isimlerde bu paylaşılıyor. Mesela sessiz istifayı çok konuştuk pandemiden sonra. Şimdi bu isim değiştirdi. Bunu da hani sosyal bilimlerde yayın yapmak isteyenler isimleri bir tık değiştirip böyle kavramı sanki farklı yerden anlatıyorlarmış gibi aslında benzer şeyi paylaşıyorlar. Şimdi onun adı oldu duygusal kopuş. Özetle iş hayatında aslında çok da tatmin olmayan insanların ya da memnuniyetsiz mi diyelim artık, ne diyelim bilmiyorum. Senin de fikirlerini merak ediyorum. Bu konuyu biraz konuşalım çünkü hepimizin iş hayatı var. Hepimiz kimi zaman motive oluyoruz, kimi zaman demotive oluyoruz. Ama bu kopmaya gelmeden neler yaşanıyor ya da hani kopmadan da çalışılabilir mi? Bence bunları biraz konuşalım derim.
Konuşalım. Öncelikle çalışan niye sessizce uzaklaşmayı tercih eder? Açıkça konuşmaz da niye şey yapar? Niye orayı güvenli bulur? Yani onun nedeni ne? Aslında onu konuşmak lazım. Ne diyorsun bu konuyla ilgili? Ne düşünüyorsun?
Valla dediğin doğru. Sessizlik değil mi? Onu seçtin kavramın içinden. <laughs> Neden sessiz? Herhalde bu ilişkilerde de böyle değil mi? Özel ilişkilerde de. İlk başta konuşursun, emek verirsin, verirsin. Birincisi konuşmak, hani bir sorun var ve ben konuşuyorum dediğimde sanki sorun üzerime kalıyormuş gibi olur. Hem özel hayatımızda hem iş hayatında. Şimdi düşünüyorum, değil mi? Ya bir dakika şunu konuşalım dediğinde, yani güzel biz yuvarlanıp gidiyorduk, sen şimdi problem çıkarıyorsun tarzıyla aslında sıkıntı çıkaran, sorun çıkaran, çalışan gibi görülebiliyor. Bu özel ilişkide de böyle. Ya gel bak bir konu var konuşalım dediğinde herkesin bir tüyleri ürperir yani. Deneyim, özellikle kadınlar değil mi? Kadın erkek ilişkilerinde we need to talk dediğinde, konuşmamız gerekiyor dediğinde erkek kaçacak delik arar. Halbuki bu ilişkiyi tekrar ısıtmanın, tekrar paylaşmanın değil mi? İnsanca o paylaşımı tekrar böyle çoğaltmanın bence bir yolu. Ama sanırım iş hayatında şey de konuştuk ya ilk bölümde, hani hayır demek, bazen Türkçeyi daha iyi kullanmak gerektiriyor. Onun gibi Yaşadığın problemi anlatmak da bence biraz emek istiyor. Daha incelikli konuşmayı istiyor. Belki biz o özeni dile vermediğimiz için, bak bu güzel bir konu, Türkçeyi daha maharetli konuşamadığımız için sorun konuşurken sorun da çıkıyor. Daha da büyük sorun çıkıyor bence. Sanırım insanlar birincisi toparlarsak sorunlu algılanmak istemiyorlar. Hiç kimse laf etmiyorsa içinde yuvarlanıp gitmek herhalde daha konforlu geliyor.
Be- be- belki de belki de şey olabilir mi? Yani oradaki iletişim kanalını açık bulamayacağını, o iletişimi kuramayacağını düşünüyordur. O yüzden hiç ya boş boş boşuna niye uğraşayım ki? Zaten bu adamla da konuşulmuyor. Bu kadar neyse işte bir yöneticiyle de konuşulmuyor. Zaten iki kelime edilmiyor. Ne boş boşuna enerjimi tüketeyim ki, ben çekeyim gideyim konuşacağıma. Sessizce şey yapmayayım. Şeylik bende, efendilik bende kalsın diye düşünüyor olabilir mi?
O zaten var. Şimdi biz iş yerlerinde hep diyoruz ya güven ortamı, güven ortamı, insanlar rahatça konuşsun. İletişim eğitimi. Mesela ben iletişim eğitiminin hala çok gündemde olmasından büyük mutluluk duyuyorum. Çünkü evet aslında iletişimde ilerlemenin sonu yok yani. İletişim en büyük sıkıntı ve en büyük çözüm aslında. Her şeyin de çözümü. Söylediğin gibi eğer yönetici, lider, müdürümüz, amirimiz açık değilse, zaten dinlemeyecekse, kişi de bunun farkındaysa zaten konuyu açmıyor. Kesinlikle yani zaten en önemli sebeplerden birisi de bu maalesef.
Evet evet. Yani işte zaten hep aynı yere geliyor. Aslına bakarsan iletişim. Yani bütün konuştuğumuz konular dönüyor dolaşıyor. İletişimde yollar kesişiyor.
Gerçekten.
Sanki öyle gibi geliyor bana.
Aynen gerçekten.
Mesela bununla ilgili de şimdi duygusal kopuş başladığında acaba ilk sinyal nereden geliyor? Nasıl alacağız o ilk sinyali? Nasıl anlayacağız? Ben bir yönetici olsam nasıl almalıyım? Nasıl algılamalıyım? Ne olabilir burada seçenekler?
Ya eğer şimdi tabii optimum ortamdan bahsedelim. Eğer daha önce bir işte toplantıda katkılar varsa toplantıda artık katkılar olmamaya başlıyor. Sen sor,
Bir şeye küs, bir şeye demek ki küsmüş.
değil mi? Aynen yani ya da artık iletişim tek taraflı gibi kısa cevaplar. Kendiliğinden uzun cevap bile bir zihinsel bir katkı, bir emek bile görmemeye başlıyorsun. Hani tamam evet bilmem ne. Böyle hani iletişimde evet hani böyle telefonun arkasına saklanırsın da yok olmak istersin ya toplantıda. O çok yaşanır. Ya da koridorda denk geldiğinde bile bir şeyle meşgulmüşsün gibi görünürsün karşıdaki insanla iletişime geçmemek için. Bunun gibi aslında iletişim kanallarında o sağlıklı bir akış olmaması. Ama şimdi buradaki fark için zaten hani başta vardı da şimdi de yok <laughs> demiş olmamız lazım ama bazı iş yerlerinde hiç oluşamıyor o kanal.
Yani işte tabii o bir de iş yerinin genel haleti ruhiyesiyle de ilgili.
Evet.
Ya bazı iş yerleri vardır şen şakrak, yani 25 yıl önce belki daha bile fazla çalıştığım bir şirket vardı. Hafta sonları şey gibiydi. Üniversite kantini gibiydi okul, şey iş yeri.
Hafta sonları birbirimizi arardık, sıkılırdık. Ya pazartesi olsa da işe gitsek derdik. Yani öyle <laughs> eğleniyorduk iş yerinde. Ondan sonra işte akşam çıkışlarda işte efendim bir yerlere gitmeler, öğlenleri şeyler, sabah buluşmalar erken saat 7.30'da buluşurduk ya. 7'de 7.30'da buluşurduk. Bak düşün, 7 7.30'da buluşmak için İstanbul gibi bir yerde 5'te kalkıp yola düşmen lazım ki anca varasın. Yani şey, ortam iyiydi. Öyle olunca tabii iletişim kanalı açıktı. O kadar bir ahenk vardı ki ihracat patlamıştı bizim o dönemde.
Hmm.
İşte şeye çıktı. 100 küsür milyon dolarlara çıkmıştı ihracat, yıllık ihracat. Patron ahengi bozulmasın diye korkudan 3 sene bizim binaya girmedi.
<laughs> Her şey yolunda.
İşte kocaman <laughs> şeyde çalışıyor. O kadar yolunda ki.
İşleyen sisteme çomak sokulmaz yani, hiçbir şey yapmayalım aman devam etsin diye.
<laughs> Aynen aynen. Yürü- Yürüyen yürü- yürüyen tekere çomak sokulmaz derdi zaten.
Aynen.
O patronun lafıydı. Neyse. Şeyle de ilgili yani şimdi orada o iş yerinde iletişim açık olduğu için sen gidip de bir mutsuzluğun olursa söyleyebiliyorsun. Bir üste, iki üste, neyse üstlere veya ortada söyleyebiliyorsun. Şimdi o kadar açık kanal olmasaydı mutsuzluğun yoksa söyleyemezdin. Belki de çekip giderdin. Yani ortamla da ilgili, sadece kişiyle üstünle astınla ilgili değil, genelle de ilgili.
Hı hı. Yani ne kadar güzel anlattın. Hatta şey dedin, üniversite kampüsü gibi dedin. Sonra da okul mu ders mi öyle bir şey dedin. Beyninde çünkü öyle kalmış. Bak öyle.
Tabii öyle kodlanmış.
Öyle kodlanmış. Ya evet, kültür olarak hani diyoruz ya o bir önceki bölümde de duygusal bulaşmada ne dedik? Aslında liderin hani modu, kültürü belirliyor diye. Türkiye kültüründe iş hayatında bir de uyumlu görünen kazanır diye bir baştan bir algı da var. Ama bunların hepsi değişiyor Gökhan.
Aynen.
Hani hep diyoruz ya, ben ta 25-26 yıl önce başladım. O zamanki durumla bu zamanki durum çok değişiyor. Yani X'ti, Y'di, Z'di. Bunlar farklı da bakmak gerekiyor ama yine de hani uyumlu görünen kazanıyor. Sen sürekli ya şöyle bir şey var daha iyi yapalım dediğinde ya uyumsuz görünüyorsun ya da senin üstüne kalıyor. E bunun için de ek sana bir bütçe, maaş bilmem ne destek falan yapılmayacaksa da ben niye hani bunu söyleyeyim ki diyorsun. Fakat kişinin hani dedin ya ilk sinyaller de görülür diye. Evet o kişi eğer aidiyet hissetmiyorsa, enerjisi düşük, o bahsettiğin hani kampüs okul ortamı gibi keyifli değil de tam tersi bir kasvet, işte kısa cevaplar, kesilmiş iletişim. Sonra bu inisiyatif almamanın ötesinde bazen de böyle kinayeli davranışlar, ince alay, mesafe. Yani işte söylesen ne olacak? Ya da biri bir şey dediğinde aman zaten böyle. Kendi aralarında tabii. Hani toplantıda görünür ortamlarda değil ama insanların bu kinayeli davranışları da aslında hani duygusal kopuşun başladığını gösteriyor. Ve bu aidiyet dedin ya, Şöyle bir şey özetlemek istiyorum. İnsanın bir şekilde iş yerinden tatmin olması gerekiyor. Ya maaşın iyi olacak, ya yaptığın işten çok tatmin olacaksın. Şimdi evet, hadi kimse nasılsa tanımıyor. Peyzaj mimarı ve iç mimar iki arkadaşım. Aslında çalıştıkları yerlerde çok da maaşlar almıyorlar, çok çalışıyorlar. Fakat ilk kez gerçekten üst seviyeye terfi aldılar ve çok güzel bir ekipleri var. Örnek teşkil ediyorlar. Gençler bunları çok seviyor. Müthiş işler çıkarıyorlar fuarda. Ve bu gazla diyeyim, bu motivasyonla hani aldığın az maaşa katlanabiliyorsun. Yani bir yerden tatmin olman gerekiyor. Severek gerçekten hafta sonu bile hevesle işe gidebiliyorlar. Ya da sen işinden tatmin olmuyorsan, aldığın maaşın ötesinde yaptığın iş de seni tatmin etmiyorsa, ben şunu da biliyorum ya, ortam çok iyi, rahatım, keyifliyim, kimse üstüme gelmiyor diyen de var. Hatta bazı yabancı şirketlerde Gökhan şey duydum ben. Mesela patron gelip şey diyormuş. Ya eğleniyor muyuz, eğleniyor muyuz? Arkadaş diyor ki ya ne eğlenmesi arkadaşım diyor. Burası ilaç şirketi diyor. <laughs> Benim burada amacım eğlenmek mi diyor. Ama en büyük değer orada hani keyifler yerinde mi? Hani bu daha önemli diyor, tamam mı? Yasal süreçler ağır aksak gidiyor. Bir sürü şey vaktinde gelmiyor. Ruhsatlar şunlar bunlar. Ama diyor bunlar okey ya diyor. Hani iyi miyiz ya, iyi miyiz? Herkes sürekli insanların böyle yukarıdan bir şey var diyor. Hani keyfiniz yerinde mi sorgusu var diyor. Böyle farklı şeyler önceliklendirilebilir. Hani bu sana iyi geldiğinde, uyduğunda tamam devam ediyorsun. Ama bunların hiçbiri yoksa.
O zaman ne olacak? Peki bir yönetici farkında olmadan bu duygusal kopuşu, vazgeçişi tetikleyen bir davranışı nedir yani ne olabilir bu davranış?
Gökhan hadi sana sorayım, sen de yöneticisin.
Vazgeçtim. <laughs> Efendim o zaman o zaman o zaman bu haftanın parçası Sezen Aksu'dan Vazgeçtim.
Şarkımız bu mu?
Bir vazgeçiş, bir duygusal kopuş, bir duygusal devamında senden istiyorum.
Doğru.
Vazgeçtim.
Giremedim, giremedim. Bunu çalışıp yapalım vallahi. Şimdi
Evet, soruyu tekrar yeniliyorum. Yönetici farkında olmadan ne yapıp da duygusal kopuşu tetikler? Bir tanesi de biliyor musun? Şu olabiliyor. Madem sen bana sordun, ben yaşadığım bir şey anlatayım. Farkında olmadan, daha doğrusu kendisinin ikincil planda kaldığını düşünmüş. Ve ben bunun farkında değilim. Ve ya işte başka bir çalışanı daha ben böyle kayırıp kollamışım.
hmm.
Daha böyle şey yapmışım. İşte onu e, övmüşüm, onu işte parlatmışım. Diğerine yapmamışım. Asla öyle bir şey yok. Yani çok eminim. O da kendi kendine küsmüş. Yani ben onu da fark etmemişim. Çünkü şeydi tam o sırada bu arkadaşımız yeni doğum yapmıştı.
Hı hı.
Ondan dolayı böyle bir duygu şeyleri yaşıyordu, geçişleri yaşıyordu. Ben bütün o şeyleri ona yoruyordum.
Bunu da fark etmemişim yani alınganlığını, o alındığını falan. Kendi kendine koptu gitti.
Ha, ama sonuçta ha şey toparlayamadınız yani.
Yok, yok.
Anladım.
Bir gün geldi, ben dedi ayrılıyorum. Daha önce de yapmıştı öyle bir şey. Ya dedim tamam ayrıl, ayrılabilirsin de yani. Bunları ben az çok beni tanıyorsun. Ben bir şey yapıyorsam samimiyetle yapıyorumdur, yapmıyorsam yapmıyorumdur yani. O da biliyordu, o da farkındaydı falan. Ya dedim ayrıl ama yolu yordan böyle değil. Peki dedi, devam etti. Aradan 6 ay daha geçti. Bir daha ben ayrılıyorum. Koptu gitti öyle.
Anladım.
Sonradan ortaya çıktı ki bu işte şey olmuş. Kendi kendine işte ben bilmem kimi kayırmışım. İşte onu ikinci plan etmişim, şey yapmamışım falan filan. Mesela bir tanesi bu.
Hı hı. Hı hı.
Olabilir.
Bizde mesela genelde hani hatalar ya da daha iyi olması gereken şeyler diyeyim. Hani geri bildirim kültürü oluşmadıysa hatalar diye diyorum, altını çizeyim bunun. Böyle başarıyı görmezden geliyoruz ama hatayı büyütüyoruz. Hep bunlar konuşuluyor. Bu sefer o insan sanki hiç iyi bir şey yapmıyormuş gibi. Bazen de kişinin süreci çok sıkıntılıdır. Hani müşteri tarafındadır, satış tarafındadır. Hep orada sıkıntı vardır. Hep o konuşuluyordur. Kişi kendini hani başarısız hissediyordur. Ama içeride diyelim pazarlamada, operasyonda bu kadar büyük problem yoktur. Orada bir şey konuşulmuyordur. O insanlar kendilerini daha iyi hissediyordur. <laughs> O zaman da bu süreci sıkıntılı olan taraftaki kişiler ya hep bizde problem var, acaba bende mi problem var deyip onun üzerine giyiyor olabilir. Yani aslında takdir az olduğunda, negatif yorumlar çok olduğunda, insan kendini kötü hissettiğinde bence kopuş oluyor. Sonra adaletsizlik, adaletsizce bir terfi olduğunda, sadece kendisiyle ilgili de değil, birinin adaletsiz bir şekilde ya da işten çıkarıldığına şahit olduğunda. Bunu görüyor, demek ki bu bana da olabilir diyor. Değil mi? Bunlar zaten sıkıntı. Ya da burası hani iş yeri, siz evinizi dışarıda bırakın, duygularınızı dışarıda bırakın gibi laflar vardı benim zamanımda. Tam ve bütün bir insanım, onu ben nasıl dışarıda bırakayım?
Ay çok saçma ya. Çok saçma ya.
Evet.
Yani hani ne olursa olsun eve gelince işi mutlak bir şekilde bırakamazsın. İşe gidince evi mutlak bir şekilde bırakamazsın yani o.
Aynen, bu insanlık dışı bir istek.
Tabii canım. Tabii tabii. Askerde bizim komutanımız vardı. Gittik işte Şubat ayı falan. İşte denetlemeye Ege Ordu komutanı gelecekmiş falan. Neyse bütün herkes teyakkuzda falan. Biz de Şaban askerde yani daha sağımızı solumuzu falan <laughs> işte şeydeyiz. Bize geldi işte size dedi hasta olmamayı emrediyorum dedi.
O çok güzel.
Yani
Ya oradan aklıma şey geldi. Dün 10 Kasım'dı ve ya bence her sene her sene daha da büyüyerek daha da muhteşem paylaşımlarla, ben şimdi daha çok sosyal medyadan takip ettim.
<laughs> evet.
Biz Gümüşlük'te Bodrum'da minik bir tören yaptık sabah ama hani daha çok böyle sosyal medyada hasbihal oldum.
Evet, evet, evet. Evet. Hı hı.
Konuyla böyle çok duygulandım falan.
Böyle işte Atatürk'ün sevdiği şarkılarla kalırdı konu. İşte mesela Atatürk'ün işte kendiyle ilgili yorumlarını buldum, okudum, çok etkilendim. Hatta Instagram'a koydum o linki. Atatürk'ün mesela işte çok güldüğü bir filmden bahsediyor birisi. Charlie Chaplin'in bir filmiymiş. Böyle artık o insana, evet, insan olmaya dair taraflarıyla ilgili çok güzel paylaşımlar vardı sosyal medyada.
Öner haftanın filmini o zaman.
Gerçekten takdir ediyorum uğraşıp koyan insanları. Filmin adı aslında konuyla ilgili bu film değil ama iki film önereceğim bugün. İkisi de Charlie Chaplin'den. Bu sevgili dostlar Şarlo Mahkum diye çevrilmiş Türkçe'ye ve 1917 yapımı. Atatürk bunu sinemada seyretmiş. Ve hatta demiş ki sinemaya koyan kişiye, yani gösteren kişiye, hani bunu bir daha seyredelim, ben ömrümde bu kadar gülmedim demiş. İkinci kere seyretmiş sinema salonunda. Hatta sinema salonunda sadece erkekler varmış. Bir bakmış hiç kadın yok. Sonra demiş ki dışarıda onu bekleyen kadınlar varmış. Onları da çağırmış hep birlikte seyredelim diye. İlk kadınla erkekli sinema gösterimi gibi bir şey olmuş Türkiye tarihinde bu film. Ne zaman bu arada gösterildiğini bilmiyorum ama yapımı 1917. Bunu önerelim, alta koyalım. Bir de bu şeye hemen bağlayayım ben bizim konuya, duygusal kopuşa. İnsanlar iş süreçleri çok uzun olduğunda, yaptığı katkının anlamını görmediğinde, yani aslında yabancılaştığında da işten kopuyor. İş hayatında yabancılaşma çok büyük bir konu. Kısacık girmiş olayım. Çünkü eskiden diyelim ki sandalye yapıyorsun Gökhan. Bir de senden marangozluk işi istedi. Yapıyorsun, koyuyorsun, adam da oturuyor ertesi gün. Ama şimdi oho ne süreçler değil mi? Üretim bandı ya da servis fark etmez. Çok uzun süreçler. Şimdi minicik bir şeyini yapıyorsun. Sen belki bir civatasını sıkıyorsun, bir e-mailini atıyorsun değil mi? Bir şeyine uğraşıyorsun ama başının sonunu aslında görmüyorsun ve bu insanlığa ne katkı sağladı, bu insanlara ne fayda etti, hiçbir fikrin yok. O zaman da yabancılaşıyorsun. Bunun da filmi ne? Yine Charlie Chaplin'den Modern Zamanlar.
Evet, süper. O zaman ben de ikinci parçamı önereyim mi?
Aa, ikinci şarkı da geliyor.
Kıskandım. Coldplay'den The Scientist.
Ha, onu bilmiyordum. Scientist.
Yes, Scientist.
Bu aslında benim duygusal kopuşum.
<laughs>
Ben de bilenler bilir, bilim insanı olarak çok uzun yıllar çalıştım. Laboratuvarda tek başına. Şimdi fikir çok güzel, bilim insanı. Allah Allah müthiş. Gidiyorsun kongrelerde boy gösteriyorsun. Ben neredeyse dünyayı gezdim. Çok keyifli ama ya tek başına çalışıyorsun, pencere bile yok. Aylarca data harvest ediyorsun ondan. Bazen bir şey çıkmıyor, yayın da gelmiyor. Ben şimdi dünyayı kurtaracağım zannediyorum gençken, tamam mı? Bilim insanı olunca. Halbuki hiç de öyle olmuyor yani. 3-5 yayın yapıyorsun ve aslında tatmin de olmuyorsun. Oradan bir U dönüşle bambaşka hayatlara saldım kendimi. Bu sebeple insan aslında evet sonucu görmediğinde de kopabiliyor. Bizzat farklı bir kariyer yaratabiliyor kendine, ben bir örneğiyim. Bence çok önemli bir konu.
Duygusal kopuşla ilgili bütün yöneticilerin, özellikle insan kaynaklarının bence zaten
Algıları açık, radarlarında var konu.
Aynen. Bununla ilgili de ben yeni bir duygusal kopuş anketi yaptım. Bakalım iş yerinizde ne kadar kopuş yaşanıyor ya da var mı diye.
Ha,
Size de yollayayım Gökhan. Sen de bak.
yolla, süper. Yolla.
İnsanlar hangi aşamada katkı sunuyorlar, var mı kopuş diye de bakabilirsiniz efendim.
Efendim o zaman programı kapatmadan önce sana soruyorum.
Hı.
Bugün aklımızda ne kalsın?
Ya insanlar eğer iş yerlerinde bir anlam bulamıyorlarsa, varlıklarının, katkılarının bir anlamını yaşayamıyorlarsa, bir karşılığını alamıyorlarsa mutlaka ki duygusal kopuş yaşayacaklardır. Bunu da bir şekilde tatmin etmek gerekiyor. İnsanların hiç olmadı diyelim maddi koşullar el vermiyor, ekonomik durumlar el vermiyor, terfi için bir olanak yoksa bu insanın varlığının, biricikliğinin, Yasemin'in, Gökhan'ın orada olmasının bir anlamı olmalı. O işe katkısının bir anlamı olmalı. Yani özetle katkıya anlam vermek de duygusal kopuşa engel teşkil edebilir.
Evet, o zaman herkese iyi bir hafta diliyoruz. İşin içinde insan var diyoruz. Hoşça kalın.
Evet, haftaya görüşürüz. Hoşça kalın.